Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızdaki bir takım sorulara cevap bulabileceksiniz diye düşünüyorum. Evet, konumuz bırakmak üzereyim. Ellerimden tutar mısın? Evet, konumuz bu. Bırakmak üzereyim. Vazgeçmek üzereyim. Ellerimden tutar mısın? Seçmeli bir açılım olacak. 3 farklı deste oluşturacağım. Hemen destelerimizi oluşturmaya başlayayım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Lütfen. Size uyanları kabul edin. Uymayanları evrene iade edin. Bırakmak üzereyim. Ellerimden tutar mısın? Desteğiyle uyumlanamıyorsanız diğer desteleri de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Size uyanları alabilirsiniz.
Bırakmak üzereyim. Ellerimden tutar mısın? Evet. Kartlarımız hazır arkadaşlar. Destelerimiz hazır. Seçiminizi yapabilirsiniz. Şöyle kuşlu bir şişemiz var. Böyle taçlı bir şişemiz var. Ve böyle kalpli bir şişemiz var. Bir tanesini seçin arkadaşlar. Açılıma hemen geçelim. Evet, ben kuşlu şişeyle başlamak istiyorum. Bakalım bize neler neler anlatacak, ellerinizden tutacak mı? Beni bekle diyecek mi? Ne diyecek? Evet, burada sizi gerçekten ayakları yere basan, tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen, kendi kendine yetebilen birisi olarak gördüğünü görüyorum. Ve şu anda bir inzivada, önünü göremiyor. Bu finansal anlamda olsun, duygusal anlamda olsun, gerçekten önünü göremeyen bir insan var. Ama bunun akabinde bir karar alacak kişi. Eline bir fırsat geçecek ve size adım atacak bu kişi.
Evet. Siz onun hayatındaki ışığısınız, güneşisiniz. Onu besleyen, onu gerçekten enerjisel anlamda doyuran bir insansınız. Sizi gördüğü zaman zaten bir yıldırım çarpmışa dönüyor. Gerçekten hayatında çok önemli bir yere sahip olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, önünü göremiyor demiştim. Olasılıklara bakıyor. Neler yapılabilir, neler bu ilişkiyi kurtarmak için neler yapılabilir ona bakıyor. Ve geçmişte aranızda bir takım şeyler olmuş. Hatta evliliğe doğru evrilen bir süreç de geçmiş. Lakin ne hikmetse bir şekilde evet, parasal kaygıları yüzünden maalesef bu ilişki biraz sekteye uğramış. Size yetemeyeceğini düşünmüş. Ama şu anda durum gayet net ve finansal açıdan da gerçekten kendini iyi bir konuma getirecek. Zaten iyi bir konuma getirdiği için karar alıyor. Bir şeyleri başlatmak istiyor ve bir şeyleri başlattığı zaman da zaten karşılığını göreceğini biliyor. Ve eline bir fırsat geçtiği anda kesinlikle kapınıza çalacak. Ve şu anda bir suçluluk duygusu duyuyor. Bu suçluluk duygusu sizinle alakalı bir durum değil. Bunun kendi akraba çevresiyle, aile çevresiyle ilgili bir durum olabilir. Ama bu suçluluktan da size bu fırsatı yakaladığı anda koşarak gelerek kurtulmak istiyor. Belki etrafında neden böyle yaptın, o bunu hak etmiyordu, sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin şeklinde bir takım serzenişler olabilir. Size karşı tutkuları çok fazla. Evet, büyük bir sessizlik içinde. Öyle böyle değil. Ne haber alıyorsunuz, ne iletişiminiz var, ne herhangi bir şekilde onu görebiliyorsunuz. Aranızda büyük bir sessizlik var. Ama bu kişi çok kısa bir vakitte olmasa da arkadaşlar size doğru adım atacak. Çünkü tutkuları has safhada. Peki gelecekle ilgili sizinle planları var mı?
Evet. Aslına bakarsanız kendisi çekmiş gitmiş. Sizinle ilgili çok fazla hayalleri var. Dediğim gibi sizi bambaşka bir yerde görüyor. Gelecekte de aynı şekilde olacak. Ama kendisi de sizden aşağı kalmak istemediği için zaten bu ilişkiyi bitirmiş. Ve o gücünü toplayacak, hem finansal anlamda hem başka yönlerde, kariyer anlamında olabilir. Sizden güçlü konuma geldiği zaman bu fırsatı değerlendirecek arkadaşlar. Evet, ellerinizden tutacak mı? Evet, ellerinizden tutacak arkadaşlar. Ve size bir tavsiye kartı seçtim. Kendinize inanın. Gerçekten siz müstesna bir insansınız. Gerçekten eşi benzeri olmayan bir kişisiniz. Kendinize inanın, kendinize güvenin ve bu ilişkiyi gerçekten kotaracağınızı bilin. Evet, ellerinizden tutacak mı? Kesinlikle ellerinizden tutacak. Biraz vakit alacak ama ellerinizden tutacak arkadaşlar. Evet, kuşlu şişemizin açılımı bu şekildeydi. Şimdi hemen taçlı şişemize geçelim. Bakalım taçlı şişemiz neler söyleyecek. Aranızda büyük bir kavga olmuş arkadaşlar. Evet, büyük bir kavga olmuş. İki taraf birbirine sırtını dönmüş. O çok ateşli ama siz çok tutkulu bir insansınız, onu söyleyebilirim. Evet, bir şeyleri kolluyor bu kişi. Bir şeyleri kolluyor. Egolu olduğunu söyleyebilirim. Egosal çatışmalar olmuş olabilir. Her ne kadar adım atmayı planlıyorsa da, adım atmayı istiyorsa da bu kişi sizin söylemlerinizden korkuyor açıkçası. Bir tamamlanma istediği aşikar. Tamamlanma istiyor. O tamamlanmayı yaşadığı zaman da kendini bir bütün hissedeceğini düşünüyor. Zaten siz bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Evet, sizi kurban etmiş. Belki de bir küçük macera yaşadı. Ve bu ilişkide kurban olan siz olmuşsunuz. Bunun da farkında. Bir takım şeyleri baskılamaya çalışıyor. Kendini biraz İmparator olarak görüyor ama aslında bu imparator falan değil. Biraz kendini fazla yüksekte göstermiş size karşı. Olmadığı bir kişi gibi lanse etmiş kendini. Fakat artık bu durumu baskılamak istiyor. Yani gerçekler su yüzüne çıkacak, size gerçekleriyle gelecek. Elle tutulur, gözle görülür bir takım gerçeklerle gelecek. Evet, bir egosu olduğunu söylemiştim. Fakat o egoyu törpülemeye çalışıyor. Bunu bilgelikle yapmaya çalışıyor. Bunu yaptıkça aslına bakarsanız kendi içinde de güzel şeyler yaşamaya başlamış. Evet, dışarıdaki olarak kalmak istemiyor açıkçası. Hayatınızın dışında kalmak istemiyor. Hayatınızın içine dahil olmak istiyor. O sizin güzel enerjinizden faydalanmak istiyor. Size bağlanmak istiyor. Lakin dediğim gibi sizin söylemlerinizden, ona karşı sarf edeceğiniz kelimelerden oldukça fazla korkuyor diyebilirim. Evet, bir araya gelmek istiyor. Hatta evliliğe evrilen bir sürece girmek istiyor. Lakin çok kırmış sizi. O kadar çok kırmış ki perişan etmiş yani. Perişan etmiş. Perişan etmiş ve bunun farkında. Kendi kendini yargılıyor. Aslında onunla çok güzel bir birlikteliğimiz olabilirdi. Çok güzel bir evliliğimiz olabilirdi. Çok güzel bir hayatımız olabilirdi diyor ve sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Çok fazla yargılıyor kendini ama bu olayı, ilişkinizi kadere bırakmış. Eğer kaderimde varsa olur diyor. Ve şu süreçte şu anda kadersel süreci takip etmeye çalışıyor. Evet, adım atmak istiyor ama şu anda dışarıda kalmış. Dışarıda kalmış. Ellerinizden tutacak mı arkadaşlar? Evet, kader sizi bir araya getirirse onun istediği şekilde, arzu ettiği şekilde, yani gerçekten bütün durumlar birbirine çakışabilirse anca o zaman adım atacak. Dediğim gibi biraz da sizden çekindiği için süreci bırakmış. Çünkü cesareti yok o kadar. Yapmak istiyor, adım atmak istiyor. Dediğim gibi egolarını baskılamış ama maalesef korkuları ağır basıyor. Ellerinizden tutacak mı? Eğer kader sizi bir araya getirebilirse o zaman ellerinizden tutacak. Yoksa bu böyle sürüncemede kalacak. Çünkü gerçekten sizi çok çok kırmış, çok çok üzmüş. Sizi bu ilişkide kurban etmiş. Peki size ne tavsiye ediliyor diyorum. Size korkusuz ve cesur olun. Eğer bu ilişkiyi istiyorsanız, eğer bu ilişki gerçekten sizin istediğiniz, arzu ettiğiniz düzeyde bir ilişki ise, onu kaybetmek istemiyorsanız adım atabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz adım atmadığınız sürece bir adım da beklemeyin. Çünkü o kadere bağlamış her şeyi. Evet. Taçlı şişemizin açılımı da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Uymayanları evrene iade ettik diyoruz. Kesinlikle üstümüze almıyoruz. Ellerinizden tutması sizin ilk önce adım atmanıza bağlı. Ve kalpli şişemize geliyoruz hemen. Bakalım ellerinizden tutacak mı? Aşırı bir özlem var arkadaşlar. Aşırı bir özlem var. Aşırı bir özlem var. Aşırı bir tutku var. Bu kişi aslında çok da kudretli bir insan. Yani isterse her şeyi yapabilecek kudretli bir insan, onu söyleyebilirim. Şu anda bir özlemle birlikte bir karışık böyle bir doğum yaşıyor. Nasıl bir doğum yaşıyor? Kendini yeniden yaratmaya çalışıyor. Ve bu yaratıma sizin de katılmanızı istiyor. Yeni bir başlangıç için ya hero ya mero deyip atacak kendini ortalığa. Ve size güzel bir teklifle gelecek bu kişi. Gerçekten Sizin cazibeniz, sizin o enerjiniz onun için vazgeçilmez tutku halinde bir şey. Adaletsiz davrandığını düşünüyor. Bu adaleti sağlamaya gerçekten muktedir ve adaleti sağlamak için elinden geleni yapacak. Şu anda bir geçmişte yaşıyor. Sürekli yaşadığınız olayları irdeliyor. Yeni bir başlangıç yapmazsa kendisi için bir kayıp olduğunu düşünüyor. Gerçekten şu anda bir kıyameti yaşıyor. Bu kıyametten kurtulmak ve kendini gerçekten kendi olarak ortaya çıkarmak için, dediğim gibi doğum aşamasında, yenilenme aşamasında kendini gerçekleştirebilmek adına bu başlangıcı yapacak. Kaostan kurtulmak istiyor ve sizinle bir kutlama yapmak istiyor. Adım atmayı düşünüyor. Gerçekten çok muktedir bir insan. Kafasına koyduğunu yapabilecek karakterde bir insan. Dolayısıyla da kafasına koymuş zaten, bir başlangıç yapmak istiyor. Peki gelecekte sizi neler bekliyor? Hemen ona bakalım. Gelecekte sizi neler bekliyor? Evet, ilişkiyle ilgili bir zafer kazanmak istiyor. Çevresel etkiler varsa bu çevresel etkilerle de savaşacak bu kişi. Evet, ilk başta bir bebek adımlarıyla gelecek size ama akabinde büyük bir adım daha atacak ve sonra beklemeye başlayacak. Ve siz de bu adıma karşılık vereceksiniz arkadaşlar. Planları, projeleri var sizinle ilgili. Gerçekten dediğim gibi evlilik isteyen bir kişi. Sizsiz bir hiç bu. Onun farkına varmış. Adaleti sağlayacak. Özlem var, tutku var. Evet, çok güzel bir kutlama var. Evet, o adım atacak. Sonra akabinde bir adım daha atacak. Büyük bir adım. Ve akabinde siz de ona karşı duramayacaksınız. Ellerinizden tutacak mı arkadaşlar? Evet, ellerinizden tutacak. Zaten bu sizin ellerinizi hiç bırakmamış. Yani görüntüde belki ellerinizi bırakmış gibi görünebilir ama yok, hayır, sizin ellerinizi bırakmamış. Ve size bir tavsiye kartı aldım. Hayat hızlanıyor arkadaşlar. Hayat hızlanıyor. Yetişemeyebilirsiniz bu ilişkinin devinimine ama hayat hızlanıyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sizi güzel şeyler bekliyor. Ellerinizden tutacak mı? Evet arkadaşlar, ellerinizden tutacak. En güzel deste herhalde sanırım buydu.
Kalpli şişemiz. Açılımlarımız bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden de arzu ettiğinizden de daha daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.